on beşinci soruyla devam ediyoruz arkadaşlar. Aşağıda çevresinin uzunluğu iki x artı iki metre olan dikdörtgenlerden yeterli sayıda verilmiştir. Bu dikdörtgenler A B doğru parçası boyunca sırasıyla önce uzun kenarı sonra kısa kenarı üzerine aralarında boşluk kalmayacak şekilde aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Uzun kenarı üzerine yerleştirilen ilk dikdörtgenin bir köşesi A noktası ile kısa kenarı üzerine yerleştirilen son dikdörtgenin bir köşesi B noktası ile çakışıktır. Şimdi burada A B aralığında gördüğünüz gibi bir yatay bir dikey dikdörtgen var. Bunlar birbiri üzerine yerleştirilmiş. Bu dikdörtgenler x artı bir kez kısa kenarı üzerine yerleştirildiğine göre A B doğru parçasının uzunluğunu metre cinsinden veren cebirsel ifade hangisidir? Sorumuz bu. Biz çevre uzunluğunu biliyoruz arkadaşlar. Çevre uzunluğu demek bizim için dikdörtgende iki tane kısa kenar artı uzun kenar demektir. Şimdi bize e, çevreyi ikiye böl-, e, böldüğümüzde bir kısa kenar artı uzun kenarı alırız. O da gördüğünüz gibi şuradan şurası oluyor. Orası da x artı bire eşit olmuş oluyor. Daha sonra soruda gördüğünüz gibi x artı bir kez kısa kenar üzerine yerleştirildiğine göre diyor. Yani, e, mesela şimdi şöyle şöyle düşündüğümüzde bunların hepsi, e, bunları üçer üçer, yani mesela uzunluğu x artı bire üç desek üç, üç, üç diye düşündüğümüzde on tane bunlardan olsa biz bunları çarpardık. Biz de soruda x artı bir kez dediği için biz bunu x artı bir ile çarpıyoruz. Buradan da sonucumuz x kare artı iki x artı bir çıkıyor. Şimdi on altıncı soruya geçeceğiz arkadaşlar. on altıncı soruda da renkleri dışına özdeş ol-, renkleri dışında özdeş olan toplardan dördü kırmızı, geri kalanı beyazdır. Bu topların tamamı aşağıdaki boş A, B ve C torbalarına dağıtılmaktadır. Bu torbaların her birinden rastgele çekilen bir topun kırmızı olma olasılığı birbirine eşittir. Gördüğünüz gibi kırmızı olma olasılığı eşit diyor. Ee, şimdi buna göre başlangıçtaki beyaz top sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz diye sorumuz. Bizim kırmızı topları bu üç torbaya dağıtmamız anca bu şekilde olur. Yani A'ya bir, B'ye bir, C'ye iki. Farklı bir şekilde olsa da A'ya iki, B'ye bir, C'ye bir şeklinde dağıtırız. Ee, beyaz topları, şimdi mesela biz bunlara kırmızı topları dağıttık.
Olasılığa geldiğimizde bu olasılık birbirine eşit olabilmesi için, yani e, mesela eşit olduğunda kırmızı top bölü beyaz top olarak düşüneceğiz. E, normalde bütün top, toplam top olarak düşünürüz ama bize kolaylık sağlaması için biz beyaz topları alacağız altına. Şimdi ben buna kırmızı topları söyledim. Şimdi beyaz topları da aynı şekilde yaparız ki bir, bir, iki şeklinde yaparım ki olasılıkları eşit olur. Şimdi ben e, burası gördüğünüz gibi dört oldu. Aynı şekilde bu da dört ama ben bunu dördün katı olarak alıyorum. Mesela bir K, iki, bir K, iki K olarak düşündüğümde bu dört K olur. Şıklarda da gördüğünüz gibi B dördün katı olacak. seksen dördün katı, seksen sekiz dördün katı, doksan iki dördün katı, sadece seksen iki dördün katı değildir. Cevabımız seksen iki.